Herkese günaydın arkadaşlar. Yine güzel bir gün. Balıkları yemledik. Kuru ekmekler vardı. Balıkları onlara attım. Bakın gördüğünüz gibi şu anda saldırıyorlar. Bayağı bir balık var. Şimdi süt mısır atacağım. Sazan balıkları var gölün içerisinde ve ciklet balıkları var. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle atalım. Şimdi bunlar dibe çökecektir. Ve balıklar bunları yiyecek. Görüyorsunuz bir hareketlenme var gölün içerisinde. Şu anda eminim gölün dibinde büyük bir kapışma yaşanıyor. Çünkü balıklar süt mısırı çok seviyorlar. Ve ekmeği çok seviyorlar. Buradan balıkları besliyoruz. Hepsi şu an dibe çöktü.